Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ülkemize savaş açan bir devletin nelerle karşılaşacağını birlikte bir bakalım. Ülkemiz bu yıl Global Firepower'ın istatistiklerine göre askeri güç olarak 11. sırada, ekonomik olarak ise 20. sırada bulunmakta ve bu sebepten ötürü G20 ülkeleri içerisinde yer almaktayız. Son yıllarda Türkiye savunma sanayinde büyük bir devrim yaşadı. SİHA'lar, İHA'lar, füzeler, hava savunma sistemleri gibi çok sayıda silahı ekipmanlarını dahil etti. Üstelik bunların yerli mühendislik ve yerli imkanlarla yapılması Türkiye'ye ciddi hareket kabiliyeti sağlamakta. Sınırlar hava savunma sistemleri ile binlerce kilometre öteden gelebilecek her türlü tehdidi algılayıp topraklarına ulaşmadan yok edebilecek kapasitede. Rusya'dan alınan S-400'ün yanında yerli imkanlarla geliştirilen savunma sistemleri de bulunmakta. Diyelim ki bir ülke Türkiye'ye savaş açtı ve savaş uçaklarını topraklarımıza gönderdi. Bunun söz konusu olması için F-16, F-35, Rafale gibi savaş uçakları kullanmaları gerekli. Ve bu uçakların ortalama saatlik maliyeti 16.000 dolar ile 36.000 dolar arasında değişmekte. Diyelim ki karar verip uçurdular. Bu uçaklarda kullanacak füzelerin birim maliyeti 1 milyon dolardan da fazla. Bu füze ve uçakları kullanan ülkenin bu ürünleri kendi üretmemesi durumunda ise her ateşlemede Amerika Devleti Kongresi'nden izin almalı ve ancak onaylanırsa ateşleyebilme imkanına sahip olacaklardır. Bu füzelerin her birinin maliyeti milyonlarca dolar olmasına karşın envantere tekrar girmesi yaklaşık 12 ay sürmekte. Eğer ellerinde kalmazsa, yani silah depolarını imha etmemiz durumunda 12 ay beklemek zorundalar. Tabii ki onay çıkması durumunda. Bu süreç tabii daha farklı olacaktır. Çünkü hava savunma sistemlerinin radar menzili 600 kilometre ve füze menzili ise 400 kilometredir. Uçaklar ülke sınırları içerisine girmeden tespit edilip yok edebilecek kapasitede ve bu sayede potansiyel tehditleri caydırıcı güce sahip. Diyelim ki ütopik bir şey oldu ve bu sistemler çalışmadı. Peki bu durumda ne olur? Uçakların ülke topraklarına girmesi durumunda yüzlerce SİHA, Yıldırım füzesi, kasırga, Bora gibi füze sistemleri bulunmakta. Bu sistemlerin herhangi bir yere taşınması gerekmiyor ya da F-16'ların binlerce kilometre öteye gitmesi de gerekmiyor. Her şey sistemli ve stabil olarak düzen içerisinde. Kullanılan SİHA'lar hem havadan karaya hem havadan havaya füze sistemleriyle donatıldı ve hiçbir insanımızı tehlikeye atmadan gelecek tehditleri yok edebilecek kapasiteye sahibiz. Ülkemize havadan saldırmanın artık çok zor olduğunu biliyoruz. Peki denizde durumlar nedir? Ülkemize denizden füzeler atılması durumunda hava savunma sistemlerinin yanı sıra korvetlerimiz de yanıt verecektir. Kullanacakları füzeleri kendileri üretememe durumunda az önce anlattığım olay başlarına tekrar gelecektir. Birim başına füzeler yaklaşık 2 milyon dolardır. Üretimi onay ile çıkmakta ve en iyi ihtimalle 12 ay içerisinde tekrar envantere girmektedir. Türkiye'nin ise ürettiği atmaca füzeleri yaklaşık birim başına 500 bin dolar. Bunun yanı sıra Piri Reis denizaltısı, Ada sınıfı korvetler, İstanbul sınıfı fırkateyn, Ve TCG Anadolu ile müdahalesi sert ve yıkıcı bir sonuç doğuracaktır. Tüm bunların yanı sıra Türkiye'nin uyduları bulunmakta. TürkSat ve Göktürk ile yüksek kaliteli gözetleme imkanına da sahip. Nazım Hikmet'in bir sözüyle videoyu noktalamak istiyorum. Savaş, korku ve sefaletten başka bir şey veremez. Yakar, yıkar, öldürür ve yok eder. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video için abone olmayı ve desteklemek için videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere.